Ay, kuma saplandım.
Eyvah, kırıldı.
Merhaba, benim adım İbrahim. Bugün tüm gün yağmur yağıyor ve benim çatım damlatıyor. Ne yapacağım şimdi? Ha, müşteriler. Ha, geldim geldim. Ha, geldim geldim. Ha, Mater, üstü açık araba. Burada ne oldu? Her yer sırılsıklam olmuş.
İbrahim, ben sana şimdi her şeyi açıklayacağım.
Mater, dur dur. Öncelikle arabayı kurulamam lazım. Çünkü araba hasta olabilir. Baksana, çok ıslanmış. Unutma, soğuk havalarda sıkı giyinmek gerekli.
Teşekkürler İbrahim. Bugün dışarıda çok fazla yağmur yağıyor. Ah, bugün ne kadar kötü bir hava var. Selam Şimşek McQueen. Mater, bu yağmurlu havada nasıl gezebilirsin? E, Şimşek McQueen, ben yağmurlu havayı seviyorum. Aa, yeter yeter Mater, dur. Şimşek McQueen, bu çok eğlenceli. Evet McQueen, bu çok eğlenceli. Neden korkuyorsun? Sen çocuk musun? Üstü açık araba. Böyle bir havada üstün açık bir şekilde gidemezsin. Tehlikeli. Benim için endişelenme. Hadi gazlayalım. Ay. Ay, kuma saplandım. Ay, ay, çıkamıyorum. Yardım edin. Eyvah, kırıldı. Üstü açık araba. İyi misin? Kuma sıkıştım ve sırılsıklam oldum. Biz McQueen'le seni uyarmıştık.
Sıkı tutun. Seni tamirciye götürüyorum.
Mater, seni de kurulamamı ister misin?
Gerek yok İbrahim. Ben gezmeye devam edeceğim. Sana kolay gelsin. Görüşürüz.
Güle güle Mater. Evet, dışarısı tamamen kurudu. Şimdi de iç tarafı kurulayacağım. Fön nerede? İşte buradaymış. Üstü açık araba. Şimdi hallediyorum.
Teşekkür ederim İbrahim. Sana kolay gelsin. Görüşürüz.
Dur dur dur. Üstü açık araba. İşimiz henüz bitmedi. Şimdi biraz daha işim var. Bu bir peçete. Buraların iyice kuruması gerekli. Peçeteler bütün damlaları çekecekler.
Böyle bir havada üstü açık gezmek çok yanlış.
Ama ben üstümü kapatamıyorum. Özelliğim yok.
Merak etme. Üstünü kapatmak için bir şeyler düşüneceğiz. Evet. Bakalım burada işimize yarayan bir şeyler var mı? Hmm, acaba ne alabilirim? Acaba ne?
Aslında yağmurdan en iyi koruyan şey şemsiyedir.
Bu kadar büyük bir şemsiyeyle ben gidemem. Ben giderken rüzgardan şemsiye uçar. Belki üzerini kapatmaya tekerlek yardım eder. Hayır, ben tekerleği beğenmedim. Evet, haklısın. Bence bu kalıp işe yarar. Aa, bence bu kalıp çok güzel oldu. Bence hiç olmadı. Evet, bu kalıp hiç olmaz. En iyisi bu kerpiç. Bence tekerlek, bak tekerlek çok güzel olacak. Hayır, hayır, bak bu daha güzel. Hayır, hayır, bakın kerpiç çok güzel olacak. Ay çok ağır İbrahim.
Ve üzerini kapatacak malzemeyi buldum.
Tekerlek.
Burada neler oluyor böyle? Bunların hiçbirisi araba için uygun değil. İç kısmı tamamen kurumuş. Üstü açık araba. Bak, bununla üstünü kapatacağım.
Artık hiçbir yağmur beni korkutamaz.
Hadi benzin zamanı.
Benzin pompası, teşekkür ederim. Benim benzinim var. Şimdi gidip yağmurun tadını çıkaracağım. Güle güle, kolay gelsin.
Güle güle üstü açık araba. Peki sen yağmurda gezmeyi seviyor musun? Unutma, sıkı giyin ve yağmurluğunu al. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı da unutma. Bir sonraki videoda görüşürüz.